Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Son yıllarda meydana gelen depremler yalnızca yapıların dayanıklılığını değil, bu yapıların üzerine kurulduğu zeminin güvenliğini de sorgulanır hale getirdi. Özellikle hızlı kentleşmenin yaşandığı bölgelerde ise yapılaşma sürecinde çoğu zaman ihmal edilen en hayati aşamalardan biri zemin etüdü oluyor. Peki deprem riski taşıyan bölgelerde zemin etüdü nedir ve neden bu kadar önemlidir?
Bildiğimiz üzere Türkiye deprem kuşağında bir ülke. Müteahhitler bununla ilgili ellerinden geldiğini yapmaktadır. Zemin etüdü sektörümüzün ciddi şekilde önem arz eden bir noktasıdır. Zemin etüdü nasıl yapılır? Zemin etüdü bölgedeki firmalarla anlaşmalar yapılarak mevcut arazinin yıkımından sonra veya arazi boş arsa ise arsanın içerisinde sondaj çalışmaları yapılmaktadır. Sondaj çalışmasının ardından testlere tabi tutulmaktadır. Testlerden sonra zeminin sağlam alanına ulaştığımız noktalarla ilgili temel alt kotu seviyesi dediğimiz alana ulaşabiliriz. Buna göre statik projelerimizin yapılması, mimari projelerimizin yapılması, aynı zamanda ruhsat birimine geçerek yapının ruhsatlandırılmasıyla ilgili mimari, makine, elektrik, statik, zemin etüt, yani aslında baktığımız zaman bütün sağlıklı yapı oluşturabilmek için çalışmaların hepsi günümüzün teknolojisiyle, günümüzün şartlarında en mükemmel durumda inşa edebileceğimiz şekilde hazırlanmaktadır. Bunun hayata geçirilmesiyle ilgili de teknik kadrolarımız, uygulama kadrolarımız, kendi finans birimlerimiz uygulamasıyla bunu gerçekleştirmekteyiz.
Gelişen teknolojiyle birlikte zemin etüdü çalışmaları günümüzde daha kapsamlı ve bilimsel yöntemlerle gerçekleştirilebiliyor.
Günümüzün teknolojisi şu an ciddi şekilde ilerlemiş olduğu için elimize net nihai sonuçları alabiliyoruz. Bu aldığımız sonuçlarla birlikte sağlam sağlıklı statik projeye ulaşabildiğimiz için, bunun bütün bilgilerine vakıf olabildiğimiz için hayata da aynı şekilde sağlıklı sağlam yapı statüsüne taşımış olduğumuz için kentsel dönüşüm sürecini hızlı, ivedi bir şekilde tamamlayabiliyoruz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.